Kısmı şimdi oluyor ya ama.
Burada iki tane az taş getir de şuralara koyalım, aşağıdan koyalım. Çok yükseğe kalktı pişmiyor.
Şey çıktı mı? Kömürü.
Ha?
Kömür bitti mi? Ne?
Baba daha yapıyorlar. Baba daha yapıyorlar hadi.
Dur oğlum bekle.
Bunlar büyük mü abi?
Yok tamam. Orada.
Bu taşlar ne işe yarıyor baba?
Onun içine koyulur ki.
Yastık koy istersen abi.
Baba hadi.
Ha, merhaba.
Baba. Yok yok hayır.
Amca, amca çekme dur. Bir dakika.
Amca çek.
Dur. Dur.
Beni böyle çek. Baba.
Amca bir dakika.
Baba. Baba.
Varsa.
Oğlum.
Anne. Biraz da ben yapayım. Anne.
Amca. Bir dakika dur, bir şey diyeceğim.
Efendim kızım.
Yalnız gel bir gel. Gel.
Sen Hatice ablayı motorla götürdün mü?
Hı hı.
Götürdü beni ama hiç götürmedi.
Beni çok götürdü.
Götürecek ama biliyor musun?
Antep'te beni hep götürdü.
Beni götürecek.
Her cumartesi pazar götürdü beni.
Beni Beni de
Götürecek ama.
Amca.
Beni de götürdü.
cumartesi pazar.
Bak beni götürecek.
Efendim kızım.
Beni çok gönderdi.
Neyse işini bitir ondan sonra.
Antep'te hangi denize gidiyorsunuz?
Antep'te de.